Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'ın AK Parti'ye geçmesinin ardından partilerinin bir şey kaybetmediğini, asıl kaybedenin Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan olduğunu ve hakkını helal etmediğini belirten İYİ Parti Aydın İl Başkanı Recep Taner şunları söyledi.
Dün beraber yola çıktığımız, beraber kurucu olduğumuz Nazilli İlçe Başkanımızın bugün AKP'ye geçmesinden dolayı maalesef İYİ Parti olarak üzgünüz. Dün çünkü bir kısım basındaki arkadaşlarımız üzgün olduğumuzdan bahsetmek. Evet, üzgünüz ama diğer yandan da yapılan şeyi kınamaktayız. Çünkü ben kendisini dün telefonla aradım. Bir gün önce akşam kendisi telefonda öyle bir şey olmadığını, kendisinin normal mutat görüşmeler için, belediye işleri için Ankara'da olduğunu açıkladı. Ertesi günü sabahleyinden itibaren telefonlarımıza çıkmadı. Bundan dolayı da üzgünüz. Tabii burada esas üzgünlüğümüz Sayın Başkan açısından üzgünüz. Çünkü Sayın Başkan Nazilli Belediye Başkanı'nın geldiği süreçte Nazilli'deki İYİ Partilerin oyuyla geldi. Nazilli'deki CHP'lilerin, çünkü biz Millet İttifakı olarak seçimlere girdik. Oradaki CHP'lerin oyuyla geldi. Oradaki Nazilli'li hemşerilerimizin oyuyla geldi. Basında bir kısım, ulusal basında falan onu yazmışlar. Efendim Eşref Fakıbaba'nın rövanşı mı alınıyor diye. Keşke Sayın Kürşat Engin Özcan da Eşref Fakıbaba gibi yapsaydı. Sayın Fakıbaba görevde bulunduğu, seçildiği milletvekilliğinden istifa ederek İYİ Parti'ye geçti. Keşke Kürşat Bey de belediye başkanı sıfatını aldığı Nazilli hemşerilerinden helallik almak için o başkanlığı bırakarak AKP'ye gitseydi. Keşke belediye meclis üyeleri beraber yola çıktığı belediye meclis üyelerinin rızalarını alsaydı. Ama bunların hiçbirisi olmadı. Nazilli'nin il olacağı vaadiyle kendisinin kandırıldığı, yok efendim borçları olduğu için kendisinin AKP'ye geçtiği iddiaları var. Bütün belediyelerin borçları var ve en fazla borç da maalesef şu andaki durumda da AKP'li belediyelere ait. Bu kamu kurumlarında borçlanmalar olur. O borçlar da bir şekilde ödenir. Ama bu parti değiştirmenin gerekçesi olamaz.
Basın toplantısında konuşan İYİ Parti Aydın Milletvekili Aydın Adnan Sezgin şu ifadeleri kullandı.
Tabii ki bu kararına ve eylemine, çünkü bir eylem içinde üzüldüm.
Bu olay bizim için, partimiz için bir hadise midir? Evet, bir hadisedir. Bir hadisedir. Arkadaşlarımın da üzgün olduğu kanaatindeyim. Hepimiz üzgünüz. Ama bu olay bizim için büyük bir hadise değil. Öyle tahmin ediyorum ki bu olay AK Parti için bizim açımızdan teşkil ettiğinden çok daha büyük bir hadise. AK Parti'den partimize doğru, İYİ Parti'ye doğru çok ciddi bir dip dalga var. AK Parti'nin buna ihtiyaç duyduğu AK Parti çevrelerinden Fakı Baba'nın rövanşı alındı ifadesiyle de bir anlam buluyor. Yani Fakı Baba'nın eşdeğeri midir, değil midir? Onun kıymetlendirmesini size bırakıyorum.
Basın toplantısı Aydın Eski İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Halil İbrahim Aktemur'un kendi yaptığı İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in yağlı boya tablosunu İYİ Parti Aydın İl Başkanı Recep Taner ve İYİ Parti Aydın Milletvekili Aydın Adnan Sezgin'e takdim etmesiyle sona erdi.
Mecliste.
Bir saniye.